Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Videoda beğendiğiniz beğenmediğiniz yerleri yorumlarda paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar tabi video dışında biraz geliştirdik. Burada e, köylüler falan geldi. E, biliyorsunuz tarlayı zaten videoda yapmıştım. Buraya ayrı, ayrıyeten karpuz ektim. Bir de gördüğünüz gibi burada bir ev var arkadaşlar. Serimize başka bir arkadaş daha katıldı. Berat katıldı arkadaşlar. Bu da onun eşyaları. Evet, mesela Engin yemek istiyormuş. Ben yemek satıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim, buğdaylarımızı Engin'e satalım. Bu arada arkadaşlar yeni kurallar getirdik. Ee, gel. Arkadaşlar izinsiz birbirimizin evine giremeyeceğiz. Giren otuz demir ceza ödeyecek arkadaşlar. Şimdi bir dakika, Engin tabii ki yemek istiyor. Şöyle bu buğdayları alayım. Ee, bu Engin'e yeter herhalde. Şimdi evet, elli bir tane var. Şimdi Engin kitaplığı getirsin, oradan ben size kuralları okuyayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hırsızlık, hırsızlık yapan oyuncu e, bir stek demir ve çaldığı eşyaları geri verecektir çaldığı kişiye. Yapıya izinsiz giren e, diğer yapının, yani e, girdiği evin sahibine otuz demir verecek. Şimdilik iki kuralımız var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunları daha da geliştireceğiz. Acaba bir stek ekmeği kaça bıraksam arkadaşlar? otuz iki. Ee, on beş demir diyelim, pazarlık yapar belki. Attın mı? Helal, on altı tane atmış. Hemen onun e, şeylerini atalım arkadaşlar.
Üstü kalsın. <laughs> O adam bize bağış yaptı. Bu arada arkadaşlar bu videoda e, evime yeni şeyler yapacağım. Bu arada ben size gösterdim, evime yeni bir giriş yaptım. Gördüğünüz gibi alt tarafa böyle güzel bir yer yaptım. Geliştirdim. Hatta tam bitmedi ama burası. E, tahtalarla yapıyordum. Bu şekilde daha bitmedi. Buraya fırınları yaptım. Buraya ayrıyeten sandıklar var arkadaşlar. Gizli bir depo gibi bir şey oldu. E, beğendiyseniz yorumlarda bekliyorum. Bu arada Berat da gelecekti. O da birazdan katılır bize. Şimdi ben gideyim bir e, tarlayı şey yapayım arkadaşlar. Bayağı yetişmişler. Burada da gördüğünüz gibi köylüler var. Şöyle şu tarlayı ben böyle biçeyim arkadaşlar. Şöyle bunları biçmeden dikkat edelim. Şöyle biçelim arkadaşlar. İyi, bayağı ekmişim arkadaşlar. Şöyle bunları alayım. Engin çıktı, bir daha girer o. Arkadaşlar aslında şimdi ne yapmayı planlıyorum? Evimin üstüne böyle e, değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Böyle ağaç evi tarzı bir, bir şey deneyeceğim. Güzel olmazsa zaten e, şey yaparım, yeniden kaldırırım orayı. Evet, kaç stack? Oo, güzel. dört stack'e yakın çıktı. Güzel. Şimdi tohumlarımızı geri ekelim arkadaşlar. O bu tarafta da var. Onları da alacağım. Hemen şöyle ekelim bunları. Normalde arkadaşlar e, yapımları, ev yapımlarını e, videoda paylaşmıyordum ama şimdi siz e, çok şey görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir şeyler değişiyor. Şimdi game mode'da falan yapıyorlar diye bir şey çıkmasın diye bunu da videoda yapayım dedim. Gerçekten hiçbir game mode yok arkadaşlar. Hepsini kendi emeğimizle yapıyoruz. Onu da kanıtlamak için burada e, video çekeyim dedim. Hemen şöyle bunları ekelim. Zaten tarlayı videoda yapmıştım. Evet, bunları da böyle ekelim. La burası hepsi gitmiş lan.
Şöyle ekelim arkadaşlar. Çıksın çabucak. Karpuz da ektim bu arada arkadaşlar. Onu video dışında yaptım. Sonradan e, ilave ettim. Yoksa karpuzu videoda mı ekmiştim ben? Onu tam hatırlayamadım. Videoda da ekmiş olabilirim. Şöyle bunları yapayım. Bu arada Engin niye gelmiyor lan? Neyse. Ben evi hallederim. Engin de gelir birazdan. Şöyle ekeyim arkadaşlar bunları. Burası da gitmiş daha. Evet, burayı da hallettik. Bir burası kaldı. Aa, gitti kırıldı lan. Dur var bunları ekeyim yeniden bir ben çatı alırım. Dur hemen gideyim arkadaşlar. Dediğim gibi Berat da bizim aramıza katıldı. Bu evi de ona verecek. E, onun arkadaşlar geldiği zaman. E, bakalım belki video içinde gelebilir. Hemen şöyle gideyim ben bir e, kaç tane yapılır lan? Heh, şöyle bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet, hemen geliyorum. Bir dakika. Evet. Tamam, bunu halletmiştik. Son e, bir yerleri halledelim. Ama gece oldu ya, bir yatalım bir dakika. Şöyle yatalım. Tamam. E, acıkmışız, biraz ekmek yiyeyim. Evet, hemen şu tarlamızı halledelim arkadaşlar. Sonradan bize sıkıntı çıkarmasın. Evet, şimdi şöyle ekelim. Bir burası kaldı. Tamam. O bir de o uç kalmıştı, onu unutmuşumdur. Hemen onu da halledeyim arkadaşlar. Az bir şey zaten. Yan tarafı kırmayalım.
Şöyle tamamdır arkadaşlar, hallettik burayı. Şimdi ev yapımına geçeceğiz. Tabii videoda bitiremem hepsini. Videoda sadece temelini göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bütün tohumları, yemekleri ben alayım aşağı götüreyim. Yani benim şey olanları, e, ekmek için şey olanları. Bu ne? Bal kabağı tohumu, karpuz tohumu. Bunları ekmemişim. Bunları da ekerim bir ara. Şöyle gideyim. Ee, şu tohumları da alayım. Tamam. Şimdi aşağı gideyim, bunları bırakayım. Bu arada aşağıda tam bitmedi. Her şeyi tahtadan yapacağım buradan da. Şuraları falan da tahtadan halledeceğiz. Buraları, yanları falan. Ee, şöyle en dibe koyalım arkadaşlar bunları. Yani yemek için, tarla için olanları buraya atıyorum. Bu bir altmış dörtlük bana gelsin. Benim de biliyorsunuz arkadaşlar ihtiyacım oluyor yemeğe. Hemen şöyle yukarı çıkayım. Şöyle bir on altılık aldık. Şöyle. Bir tane arttı. Tamam, o kalsın. Şimdi ee, şöyle bir blok alalım biraz. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar hangi taraftan yapsam acaba? Şu taraftan böyle yukarıya doğru iki tarzı bir şey, ne diyorsunuz? İyi durur gibi geliyor bana ama arkadaşlar bakacağız. Şimdi benim oduna ihtiyacım olacak. Ee, odun. Odun yok lan. He. Ama hakikaten odun az arkadaşlar ya. Meşeden mi yapacağız? Yok ya, bu akasyadan yapmak istiyorum. Yukarıda akasya olsun, üç tartışıyorsun arkadaşlar. Durun ben hemen kırmaya gideyim. Neyse durun ben bir akasya kırmaya gideyim. Evet. Akasya yokmuş Engin'de. Bir dakika, bir demir daha lazım. Tabi hepsini videoda bitiremem arkadaşlar. Ben sadece temelini göstereceğim size. Yani sonra e, şey olmasın. E, Game Mode'dan falan yapıyorlar diye bir şey oluşmasın diye. Ama önce akasya kırmam gerekecek. Evet, hemen şöyle gidelim.
Şu ileride akasya vardı arkadaşlar, ben önceden keşfetmiştim buraları. Şöyle ileri gidelim. Bu akasya mı? Evet. Tamam. Orayı akasyadan yapmayı düşünüyorum. Bayağı bir ihtiyacım olacak arkadaşlar akasyaya. Bu arada ben odun ve yemek satıyorum. Engin de büyü satıyor arkadaşlar. Öyle bir ayrım yaptık. Yani Engin e, keskinlik falan filan onları satacak. Büyü şeylerini satacak. E, ben de yemek ve e, odunları satacağım. Ve benim hiç odunum yok. Şöyle biraz alayım bir dakika. Evet, şöyle gideyim. Tek başıma biraz uzun olacak arkadaşlar, onu fark ettim. Engin de bir el atsa hemen bitiririz. Siz sıkılmayın diye. Koordinat verelim. Ben yine T P attım lan. Oğlum sonra millet, izleyiciler bize inanmayacak, diyecekler hile yapıyorlar ya. Game mode'a geçebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Gerçi ben geçemiyorum galiba, bir dakika deneyeyim. Bakın ben geçemiyorum arkadaşlar. Engin geçebiliyor ama. Ama hiçbir hile yok yani arkadaşlar. Hile olsa diamond set olur adam gibi. Şöyle kırayım ben arkadaşlar. Bir stack olmuş. Hemen şuradan da biraz alayım. Bir iki stack bana yeter galiba.
Berat da gelecekti. Niye gelmedi lan? Neyse şöyle kazalım. Şuradan da alayım. Evet, hemen şöyle alalım. Şöyle kazalım. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi isteyeni ben bu seriyi alacağım. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, ona göre ben de alırım sizi yani buraya. Like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Hemen şuradan kazayım biraz. Bu aralar canlı yayınlar da yapıyorum arkadaşlar. Eğer onların da devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bunları da kazayım. Lan tuzağa düştü. Lan niye vuruyorsun lan? O teşekkürler kanki. Ama ayıp değil mi güzel kardeşim? Ayıp değil mi lan? Hemen şöyle biraz daha kazayım. Aslında bu kadar yeter. Yetmezse geliriz arkadaşlar. Dur şuraya ilerleyeyim. Tam dört stack yapayım arkadaşlar. Şöyle ben artık eve doğru gideyim. Şöyle ilerleyeyim arkadaşlar. Ağaç ev tarzı o tarz bir şey yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkarabilirim. Evime izinsiz girdiği zaman ceza yiyor arkadaşlar. O yüzden size.
O altı hallederken arkadaşlar ben de üstü hallediyorum. Engin'in evinde tabii köylüler var, oradan e, büyü şeylerini alıyor arkadaşlar. Şimdi bu şey nasıl yapılıyor lan? Böyle miydi? Nasıl be ya? Böyle miydi? Oğlum nasıldı bu? Heh, burada nasılmış? Ulan çubuklarlaymış, unuttum o kadar. Neyse dur, H şeklinde. Tamam. Halledeceğim onu. Bu ne? Tamam. Şimdi hmm, ulan çıka çık on beş tane mi çıktı koca şeyden? Tamam yeter bu kadar. Engin de aşağı odun yapıyor arkadaşlar. Normalde ben yapmayacaktım ama Engin bana sürpriz için girmiş eve izinsiz. Onun için de ceza yedi hatta arkadaşlar. Yani e, sürpriz için bile olsa giremez. Altı şu anda hallediyor. Ben de şimdi bir üste çıkayım arkadaşlar. Şimdi durmadan e, blok şey yapmaya gerek yok. Buradan çıkayım şöyle. Aa, Berat geldi. Evet hemen Berat'ı karşılayalım. Evet hemen en-, şeyi çağıralım Berat'ı. Bu arada videoda yirmi dakika olmuş. Bu arada galiba evi burada yapamayacağım arkadaşlar.
Evet, Berat da bize katıldı arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar buradan buraya doğru çıkan. Evet, bir dakika şimdi. Bunları şöyle yap. Mesela diyelim şuradan böyle böyle yukarı doğru çıkan. Evet, şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Ağaç ev gibi yapacağım. Şuraya bir tane. Şimdi buraya ayarlayacağım arkadaşlar. Aslında yok ya, dur biraz da yukarı çıkayım. Berat hazıra kaldı. <laughs> Olmaz Berat, hepimiz ayrıyız sanki. Yeterli mi acaba? Bir tık daha tamam. Tamam, burası iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle ağaç evimizi yapalım. Bu ağaç ev bence iyi olacak arkadaşlar. Bu merdiveni ben daha sonra halledeceğim arkadaşlar. Şimdilik burayı bir halledeyim. Durun ben Berat'a... Lan! Oha! Oha! Oha!
Oha arkadaşlar, az kalsın ölüyordum lan. Ölürsem bir daha geri gelemem arkadaşlar. Oha az kalsın gidiyordum lan. Şöyle şunlara verelim de arkadaşlar, bir destek çıkalım Berat'a. Oğlum bunlar niye benim eve girdi ya? Niye sokuyorsunuz bunları? Oğlum az kalsın ölüyordum lan. Ölseydim var ya arkadaşlar. Of of of. Bir daha geri de gelemezdim. Dediğim gibi yeni gelenlere yardım ediyoruz arkadaşlar. otuz beş tane demir verdim. İhtiyacını giderir artık. Ben şöyle eve devam edeyim. Onu bunu bırak da gidiyordum az kalsın. Vallahi gidiyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada bir ağaç evimiz var. Ben aynısından buraya da yapmayı düşünüyorum ama e, şık durur mu durmam mı bilmem ama aslında ben buraya da bir tane yapma düşüncesindeyim. Deneyeceğim. Eğer güzel olmazsa arkadaşlar e, başka türlü bir şeyler yapacağım. Aslında bir tane tek mi yapsam ne olacak? Şöyle bir dakika bir bakayım. Bir tane tek mi lan? Arkadaşlar şu anda düşünemedim. Bir dakika. Onu düşüneceğim arkadaşlar. Daha sonra düşüneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu ağacı video dışında şey yapacağım. Temelini size gösterdim. Bu şekilde bir şey olacak. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da like atmayı kesinlikle unutmayın. Aramıza Berat da katıldı bugün. Oğlum vurma lan, vurma. Canım gidiyor, vurma. Evet, kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.